Merhaba arkadaşlar, videoya geçmeden önce kısa bir duyuru yapmak istiyorum. Videolarımızı izleyenlerin %80'inden fazlası kanalımıza abone değil. 2 saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız bizleri çok mutlu edersiniz. Şimdi videomuza geçiyoruz. Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle halka arz hisselerini inceleyeceğiz. Halka arz hisselerinde durumlar neler? Bunları bakmaya çalışacağız. İlk olarak Tab Gıda'dan başlayalım dilerseniz. Tab Gıda güne tavanla başladı. Tavan açılış yaptı fakat gün içerisinde hatta gün içerisinde değil 1-2 dakika içerisinde hızlı bir şekilde %4.57 seviyelerine kadar düştü ve bununla birlikte de devre kesti. Devre kestikten sonra 15 dakika sonra yeniden açıldığında, işlemler yeniden başladığında yükseliş başladı. Yavaş yavaş yükselişler başladı. İşte %9 seviyelerini gördü. Sonrasında yeniden %6'lara düştü. %6 yükseliş seviyelerine düştü. Bu şekilde 190 lirayla 182-183 lira aralarında gitgeller yaşadı. Fakat sonrasında bir şekilde yine tavana oturmayı başardı. Şu anda da tavandan işlem görmeye devam ediyor. Tavandaki lot sayısı da bayağı bir artmış durumda. Bunda en çok BOFA'nın etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Şurada hemen sizlerle paylaşalım. Görebileceğiniz üzere şu anda tavanda bekleyen lot sayısı Tab Gıda'da 1.896.000 adet. Yani gün açılışı ile neredeyse teorik eşleşme ile hemen hemen aynı seviyelere geldi. Vera Gayrimenkul'de 18.500.000 seviyelerinde şu anda tavan bekliyor. Dofer ve Meka'da tavan işlem görüyoruz. Bunları zaten inceleyeceğiz birazdan. Onun dışında Hakan Bülbül'ün Twitter hesabında yaptığı devam açıklamasında Bank of America yani BOFA'nın tahtaya sert girişiyle tavanda durmaya devam ediyor demiş. BOFA'nın girişiyle birlikte gerçekten tavandan yüklü miktarda alımlar yaptılar. Bununla birlikte de yeniden tavana oturmuş oldu Tab Gıda. Bakalım yarın neler olacak? Yarın bizler için önemli bir gün. Bugün içerisinde muhtemelen tavan kapatır gibi duruyor şu tabloya baktığımızda. Çok fazla eğer gün içerisinde satış gelmezse muhtemelen bugün içerisinde de yine tavan kapanış görebiliriz. Bakalım şu an için söyleyebilecek çok bir şeyimiz yok. Yine gün kapanışını takip edeceğiz. Tabii tavan beklentimiz var ama gün içerisinde yine değişiklikler olabilir. Yakından Tab Gıda'yı yine takip etmeye devam ediyoruz. Onun dışında Dofer dedik. Dofer'de ne yazık ki taban devam ediyor. Taban şekilde işlem görmeye devam ediyor. Ona da bakalım buradan. Şuradan 1.852.000 adet tabanda bekleyen lot sayısı var. Yani alınmayı bekleyen lot sayıları var. Onun dışında Meka.
Şuradan Meka'ya da geçelim. Meka'da da 65 lira 70 kuruş seviyesine gerileme görüyoruz. Dün zaten gün açılışı ile birlikte teorik eşleşme ile birlikte bunlara karşı uyarmıştık. Yani gerek Meka olsun gerek Dofer olsun çok iyi durmuyor şu an için demiştik. Biraz tehlikeler var gibi gözüküyor demiştik. Ne yazık ki şu an itibariyle de tabana oturmuş durumda ve tabandan alım emirlerini şu anda bekliyor. Borlease onun dışında %4 ekside, MHR gayrimenkul %2,70 eksideymiş saat 12.46 verileri itibarıyla. Gün içerisinde tabii ki değişiklikler olacaktır. Yani en azından Meka ve Dofer'de biraz daha tabanda beklenen lot sayılarının azalmasını bekliyorum. Bununla birlikte Vera'da da satışların sanırım arttığını görüyoruz. Yani gün açılışı ile birlikte çok daha fazla şu ana kıyasla baktığımızda tavanda beklenen lot sayısı vardı. Vera'da da birazcık azalma görüyoruz ama en azından 5. tavana kadar gidebileceğini şu aşamada düşünüyorum. Bakalım ilerleyen süreçte bizleri neler bekleyecek. Şöyle satılan verilere baktığımızda 10.35 verilerine göre el değiştirme oranları, satılan paylara baktığımızda ise Tab Gıda'nın bugün içerisinde 13 milyonluk satış yediğini görüyoruz arkadaşlar. Dün itibariyle 1.4 milyon seviyelerinde satış gelmiş ve bugünse 13 milyon seviyelerinde satış gelmiş arkadaşlar. Dördüncü tavan gününde %29'luk el değiştirme payına ulaştı. Gerçekten çok yüksek bir oran olduğunu söylemekte fayda var. Hatta şöyle bir kıyaslama yapalım. Vera Gayrimenkul %1.15'te şu an. Tab Gıda'da yanılmıyorsam ilk gün o seviyeleri görmüştük. %1,15 seviyeleri ilk gün gelmişti hemen hemen. Şu anda bulunduğumuz noktada Vera Gayrimenkul 3. gününde, 3. işlem gününde o orana ulaştı. Tabii ki Tab Gıda'da katlanarak satışlar devam ediyor. Bugün 13 milyonluk satış geldi. Bu satışın büyük bir çoğunluğunun sabah gelmiş olabileceğini düşünüyorum. Çünkü o devre kesmesiyle birlikte gerçekten insanlar panik haline girdi. Bir anda satışlar geldi. Tabii gün açılışıyla birlikte aslında yüklü miktarda satış geldi. Bu satışlar belli bir yerde tavandaki lotları karşılamayınca ne oldu? Bir yerde devre kesmek zorunda kaldı. Sonrasında işlemlerle birlikte yeniden yukarıya atmış oldu. BOFA'nın burada çok büyük etkisi olduğunu düşünüyorum. Yani BOFA'nın alımları ile birlikte tavandaki lot sayısı bayağı bir artmış durumda. Günün ilerleyen saatlerinde yine Tab Gıda'yı incelemeye devam edeceğiz. Şu aşamada bulunduğumuz noktada Tab Gıda bugünü de tavan kapatacak gibi duruyor. Ama tabii ki ne olur ne biter bunu hep birlikte göreceğiz. Şu an için şunu söyleyebiliriz. En azından saat 10.35 verilerine göre, yani saat 10.35'e kadar baktığımızda 13 milyonluk bir lot satışı gelmiş. Yani Eğer günün geri kalanında 1 milyon, 1,5 milyon, belki 2 milyon verilerinde satışlar gelirse, tavandaki lot azalırsa veya biterse bir yerde yine tavan bozulduğunu görebiliriz. Ama şu an için günü en azından kapatabilecek seviyelerde ben olduğunu düşünüyorum. Bakalım gün içerisinde neler olacak, hep birlikte takip etmeye devam ediyoruz. Şu an için Tab Gıda'da ve diğer halka arz hisselerinde söyleyebileceklerimiz bunlar. Vera Gayrimenkul ikinci tavan işlemini gerçekleştirdi. Tab Gıda'da 4. gün itibariyle tavan bozulmasını gördük ama yeniden tavana oturdu. Onun dışında Dofer Yapı ve Meka Beton'da şu an için tabandan işlem gördüğünü söyleyebiliriz. Orada da veriler 12.46 itibariyle tabanda bekleyen lot sayıları 1.852.486 ve 1.373.045 adet tabanda bekleyen lot sayısı var arkadaşlar. Alınmayı bekleyen lotlar var. Şu an için dediğim gibi söyleyebileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.